İncil Matta on on yedi Simgelerin anlamı. Öğrenciler İsa'ya yaklaşıp neden onlarla simgesel öykülerle konuşuyorsun diye sordular. İsa şöyle yanıtladı: Göklerin hükümranlığına ilişkin gizleri bilebilmek sizlere verilmiştir ama onlara verilmemiştir. Çünkü az malı olan herkese daha da çok verilecek hem de arttırılacak. Ama bir şey olmayandan elindeki bile alınacaktır. Bunun için onlarla simgesel öyküler kullanarak konuşuyorum. Çünkü bakıyorlar ama görmüyorlar, işitiyorlar ama duymuyor ve anlamıyorlar. Böylece Yeşa'nın şu peygamberliği onlarda bütünleniyor. Çok dinleyeceksiniz ama bir şey anlamayacaksınız. Çok göreceksiniz ama bir şey kavramayacaksınız. Çünkü bu halkın yüreği yağ bağladı. Kulakları duymaz oldu. Gözlerini yumdular, gözleriyle görmesinler. Kulaklarıyla duymasınlar, yürekleriyle anlamasınlar diye. Dönmesinler de ben kendilerini iyileştirmeyeyim diye. Ama ne mutlu sizin gözlerinize çünkü görüyorlar ve kulaklarınıza çünkü işitiyorlar. Doğrusu size derim ki nice peygamberler ve doğru kişiler sizin gördüklerinizi görmeyi özlediler ama görmediler. İşittiklerinizi işitmeyi özlediler ama işitmediler.